Üyemiz arkadaşlarım, önceki dönem belediye başkanlığı, ilçe başkanı yapmış Ahmet hocamız. Cümleden hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Vekilimiz e, basın açıklaması yapacak. Programımız o şekilde devam ediyor. Biz aynı zamanda da ben e, Meclis Başkanımız Mustafa Şentop'un teşkilatımız adına seçilmesinden dolayı kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah memlekette daha güzel katkılar iki bin yirmi üçe kadar sağlayacağına inanıyorum. Konuşmalarımı Sayın Vekilime veriyorum. Buyurun vekilim.
Sungurlu'muzun değerli teşkilat başkanı, Hanım Kolları Başkanımız, geleceğimizin teminatı, gençlerimiz, Gençlik Kolları Başkanımız, Sungurlu'muzun eskimez başkanları, belediye meclis üyelerimiz, genel meclis üyelerimiz, teşkilat mensuplarımız, basın mensubu dostlarımız, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, aslında e, yani bu pandemi dedikleri şey, salgın dedikleri şey sadece yetmiş seksen yıllık insan hayatı, bireysel insan hayatının ötesinde dünya tarihi açısından çok ciddi sonuçları ve sıkıntıları olan önemli bir süreçten geçiyoruz. Geçtik. Aslında Sungurlu, Sungurlu biziz, biz Sungurluyuz. Çok gelirdik, dik diyorum. Yani araya şey girdi, e, pandemi süreci girdi. Evet, dolayısıyla bu vesile de olsa, bu vesileyle de olsa sizlerle bir arada olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek isterim kıymetli kardeşlerim. Evet, bugünkü toplantımızın, bugünkü e, bu saatte sizleri buraya teşrif ettiniz. Allah razı olsun. Davetimize icabet ettiniz. E, sebebi son günlerde, son günlerde kamuoyunda, sosyal medyada, sağda solda dedikodu mahiyetinde aslı astarı olmayan birkaç konuya hep birlikte açıklık getirmek, işin aslını sizle paylaşmak için buraya geldim kıymetli kardeşlerim. Evet, yazdığım metinden okumak istiyorum müsaadenizle. Gençlik ve Spor Bakanlığımızca ilimize yapılacak olan spor yatırımları ile ilgili ve özellikle de Güzide ilçemiz Sungurlu'ya yapılması planlanan spor yatırımları son günlerde polemik, dedikodu konusu haline getirilmiştir.
Sungurlu'ya yapılması planlanan spor yatırımları olan yüzme havuzu ve tribünlü güneş eğitim salonu binalarımızın şu veya bu sebepten dolayı yapılamayacağı, yapılmaktan vazgeçildiği ve ayrıca bu yatırımların Sungurlu'muza gelmesine de bizim bendenizin Erol Kavuncu'nun mani olduğumuz şeklinde hiçbir gerçekliği, doğruluğu olmayan haberler üretilmiştir. Söz konusu bu haberler art niyetli, çarpıtma ve birilerinin çamur at izi kalsın anlayışına hizmet edecek şekilde bazı art niyetli kişi ve bir kısım basın tarafından tamamen algı oluşturma çabalarından ibarettir. Buradan tekrar ilan ediyoruz. Sungurlu'muza sözümüz olan bu tesisler, tribünlü güreş eğitim salonu ve yüzme havuzumuz Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun emirleri doğrultusunda mutlaka yapılacaktır. Bu konuda hiçbir tereddüt söz konusu değildir arkadaşlar. Ayrıca özellikle Sungurlu'muza bu tesislerin kazandırılması hususunda başlangıçtan itibaren ve en son Gençlik ve Spor Bakanlığımızda Sayın Bakanımız başkanlığında gerçekleştirdiğimiz toplantıda milletvekillerimiz ve il başkanımızla birlikte şahsımın en büyük gayreti gösterenlerden biri olduğumuz toplantıya katılan herkesin şahitliğindedir, malumudur. Bizler ak kadrolar, fedakar Sungurlu Teşkilatımız olmak üzere, en başta olmak üzere liderimiz, dünya lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde aziz milletimiz için Kadir Şinas Sungurlu'muz başta olmak üzere bütün ilçeleriyle Çorum'umuz için gece gündüz çalışmaya, doğru bildiğimiz yolda yürümeye devam edeceğiz. Diğer taraftan özellikle belirtmek isterim ki bizim AK Parti AK kadrolar olarak bizim tek muhatabımız, mensubu ve hizmetkarı olmaktan onur duyduğumuz, şeref duyduğumuz Yüce Türk milleti, aziz milletimiz ve özellikle bu konuda muhatabımız Kadir Şinas Sungurlu halkı, Sungurlu halkı ve Sungurlu Teşkilatı'dır. Biz bu Sungurlu halkı ve Sungurlu Teşkilatı'ndan başka muhatap tanımıyoruz arkadaşlar. Bir şey yapacaksa, herhangi bir şey yapacaksa bunu AK Parti yapacak, AK kadrolar yapacak ve Sungurlu Teşkilatı'yla birlikte yapacağız. Onlar yapıyor zaten. Şimdi bu konuda özetle açıklama yaptığım konuyla ilgili olarak Sizinle bir sürprizi paylaşmak istiyorum. Bu konuda Türkiye'de özellikle söz konusu spor yatırımları ile ilgili tek karar merci, merci neresidir? Gençlik ve Spor Bakanlığı'dır. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ilgili dairesidir. Yani spor yatırımları, İnşaat Yatırım Genel Müdürlüğü'dür. Ve onun başında da onun başında da Türkiye'de bir numarası Gençlik ve Spor Bakan Yardımcımız İhsan Selim Baydaş vardır. Bütün bu yatırımların bakanımızla birlikte karar vericisi, altına imza atıcısı Gençlik ve Spor Bakan Yardımcımız İhsan Baydaş'tır. Şimdi Türkiye'de nadir olan bir konuda e, bir ilki başaracağız belki. Sayın Bakan Yardımcımızı telefonla arayacağız. Derdimizi ona anlatacağız. Bakalım ne diyecek. Arayalım değil mi?
Evet.
Tabii arayalım.
Güveniyoruz vekilim.
Sungurlu bekliyor.
Sonuna kadar güveniyoruz size.
Açalım telefonda.
Alo.
Sayın Bakanım,
Efendim Sayın Milletvekili.
e, hürmet ederim Sayın Bakanım.
Hürmet bizden. Allah razı olsun.
Müsait misiniz? Müsait misiniz?
Buyurun. Buyurun müsaitim Sayın Vekilim.
E, Sayın Bakanım, e, e, arkadaşlarla birlikte Sungurlu İlçe Teşkilatımızda e, ilçe başkanımız, gençlik kolları, hanım kolları ve meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, Sungurlu halkı şu anda birlikteyiz, basın da burada.
Oo.
E, e, çok selamlarını, saygılarını iletiyorlar sizlere.
Aleykümselam. Ben de Sungurlu'ya, ilçe başkanımıza, teşkilatımıza, belediye başkanımıza, kadın kollarına, gençlik kollarına, belediye meclis üyelerimize hepsine selam saygı iletiyorum.
Sayın Bakanım, e, Çorum'umuzun, Sungurlu'muzun gündeminde olan bir mevzuyla ilgili sizi rahatsız ettim. Müsaade ederseniz onu arz etmek isterim.
Estağfurullah. Buyurun müsaitim. Buyurun Sayın Milletvekili.
E, Sayın Bakanım, geçtiğimiz yıl otuz bir Mart belediye mahalli seçimleri öncesi Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu Beyefendi seçim çalışmaları kapsamında Çorum merkez ve bazı ilçelerimizi ziyaret etmişti.
Bu ziyarette halkımızla buluşmuş ve bu buluşmalarda il merkezi ve bazı ilçelerimize bazı spor yatırımları müjdesini vermişti. Geçtiğimiz günlerde de söz konusu bu yatırımlarla ilgili olarak Ankara'da Sayın Bakanımızın başkanlığında sizin de katılarak büyük katkı verdiğiniz bir toplantı yaparak bu büyük spor yatırımlarını hayata geçirilmesi için tabiri caizse düğmeye basılmıştı. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun cümlemizden.
Ee, Cenab-ı Hak devlete, millete zeval vermesin.
Amin, amin inşallah.
Ancak burada Çorum'da, Sungurlu'muzda bazı basın yayın organlarında, sosyal medyada söz konusu bu Sungurlu için planlanan yüzme havuzumuz, havuzumuz, tribünlü güreş eğitim merkezimiz, salonumuz yatırımlarının yapılamayacağı, vazgeçildiği ya da iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılından sonra yapılacağı, hatta hatta bu yatırımların benim Erol Kavuncu'nun engellediğimle ilgili haberler yapıldı.
Yok ya, olur mu öyle şey?
Sayın Bakanım, biz de en yetkili isim olarak söz konusu bu iddialar doğru mudur, işin aslı nedir diye bize anlatman için sizi rahatsız ettik Sayın Bakanım.
Ya siz oraya bu yatırımları istemeye geldiniz. Hiç istemeye gelen kişi iptaline vesile olur mu? Man- mantıken hata var bir defa. Ee, ben oradaki arkadaşlarımıza selam ediyorum. Sayın milletvekillerimiz ve milletvekillerimiz daha doğrusu, diğer milletvekillerimizle beraberdi. İl başkanımız da birlikteydi. Ee, birlikte hem bu protokol imza töreninin öncesinde bir çalışma yapmak, işleri tekrar gözden geçirmek üzere misafir ettik. Ee, ben de o grubun içerisindeydim. Bunların hepsi konuşuldu. Üstelik şöyle bir şey var, bunu da ihmal etmemek lazım. Bakanımız hemşeriniz, enişteniz. Dolayısıyla böyle bir şeyi iptal etmek, ertelemek gibi bir şey söz konusu değil. Ben merdiven çıktım da nefes nefese kaldım bu arada.
Eyvah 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 eyvah. Yani Sayın
Ben Malatya'dayım. Bu arada Malatya'dan hemşerilerimizin de selamını ileteyim.
ya Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Yani millet, estağfurullah.
Hakkını helal et bakanım.
Biraz geldik çalışmaya. Yani milletvekillerimiz oraya, sayın milletvekillerimiz, il başkanımız, bütün heyet oraya o yatırımlar olsun diye geldiler. Olsun diye gelen bir ekip tutup da şu olmasın diye bir ayrım yapmaz. Yani bu mantığa aykırı.
Sayın Bakanımız dediğim gibi Çorum'un hemşerisi, eniştesi. Orada da ne yapılması gerekiyorsa buraya yapalım talimatını vermiş kişidir. Aynı şey Sungurlu için de geçerli. Orada hem güreş eğitim merkezi ile ilgili hem yüzme havuzu ile ilgili hem de semt sahalarıyla, potalarla ilgili yapacaklarımız var.
Yani semt sahaları ve potalarda bonus olsun diyorsun.
Evet, semt sahaları ve potaları da yapacağız. Ee, inşallah Sungurlu'ya da e, gerçekleştireceğiz. Biz orada bütün ilçelerle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Sadece elbette Sungurlu değil, Çorum merkez değil. Çorum'un tamamını içine alacak, gerek semt sahalarıyla, gerek potalarıyla, gerek orada gerçekleşecek salonlarıyla ki güreş merkezidir orası. Yapacağımız inşallah yapacağız. Onun da burada müjdesini de beraber paylaşmış olalım. Çünkü hayır denmedi kesinlikle Sungurlu'ya.
Yani Çorum'a da yapıyoruz, Sungurlu'ya da yapıyoruz.
E, evet, orada konuşuldu. Kesinlikle hayır denilmedi. Hem sayın milletvekillerimizin hem il başkanımızın olduğu ortamda. Sayın Bakanımız da bunu deklare etti. Herhangi bir problem yok. Yani ne şekilde yer aldı, basında nasıl çıktı, hangi vecihle çıktı bilmiyorum ama öyle bir şey mümkün değil. Milletvekillerimiz oraya o yatırım, il başkanımız, milletvekillerimiz, siyasilerimiz, sonra belediye başkanımız ve valimiz de dahil oldu. Güçlü bir ekibimiz var orada, kıymetli idarecilerimiz var. Onlar Çorum'a ilave bir yatırım daha katabilir miyizin derdiyle geldiler. Olmasın der mi orada bir kişi yani? Mümkün değil böyle bir şey. Ee, itibar etmemelerini temenni ediyorum hemşerilerimiz. Ee, inşallah gerçekleştireceğiz. Verdiğimiz bakanımızın, hemşerinizin verdiği sözü yerine getireceğiz inşallah.
Allah razı olsun. Sayın Bakanım, e, burada e, gerçekten e, geleceğimizin teminatı hep söyleriz gençlerimiz için harika, modern bir gençlik merkezi yaptınız. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, güzel bir futbol sahamız var. Ancak e, şöyle bir ricaları var. E, çocukların güzel, harika bir futbol sahası, önemli bir yatırım yapılmış. Fakat e, maalesef soyunma odaları yokmuş. Yani çocuklar o kale ardında açıkta e, soyunup giyinirlermiş.
Sahanın mülkiyeti bize mi ait, belediyemize mi?
Evet. Bize ait.
Bize aitmiş.
Bakanlığa ait.
Bakanlığa aitmiş.
Bakanlığa yaparız, hemen hemen yerine getiririz, sorun yok.
Spor Bakanlığı, evet. on iki bin beş yüz metrekare yerimiz var burada.
Evet, hayırlı olsun arkadaşlar. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. Sungurlu'da orada sesim açık anladığım kadarıyla kardeşlerimiz.
Evet, evet. Evet.
Ee, bütün arkadaşlarımıza, dava arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza selam ediyorum. Ben de Malatya'da il müdürlüğünde çalışıyorum. Ee, Malatya'dan Çorum'a kardeşlerimize selam ediyorum. Sayın Milletvekilimizin aracılığıyla.
Bizden de selam söyle.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın çok kıymetli bakanımıza, kadrolarımıza sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz Sayın
Bizlerden de selam söyle
Allah razı
Vekilim.
vekilim.
olsun. Allah razı olsun
Bizlerden de selam söyle.
Bütün herkesin burada çokça selam var sizlere.
Sayın Vekilim. Allah'a emanet olun.
Buraya da davet edelim Sayın Milletvekili.
Benden de çokça selam, hürmet iletin lütfen.
Sayın Bakanımızı buraya da davet edelim.
Bütün kardeşlerimize,
Gelsin.
Bak, bak diyor ki bakanımızı bağrımıza basalım, buraya gelsin, misafirimiz olsun diyor.
dostlarımıza saygılar.
Evet.
Allah razı olsun. İnşallah. İnşallah. Çorum, Çorum Sayın Bakanımızdan dolayı memleket gibi gördüğümüz bir yer. Memleketin her yeri yurttur, memlekettir ama orada bir kısımlık akrabalık var.
Eyvallah.
İnşallah geleceğiz.
Başımız gözümüz üstüne.
Bekleriz.
Allah razı olsun. Selam hürmet ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun Sayın Milletvekilim.
Sizden de.
Teşekkür ederiz.
Bir şey söylemeye gerek var mı?
Hayır.
Allah.
Bunun üzerine su söylemeye gerek var mı?
Evet.
Her şey ayan beyan ortada işte Sayın Vekilim.
Nokta.
Sayın
Hayırlı olsun.
Görevi, gayreti.
Vekilim, birileri işgüzarlık yapıyor. İşte benim yanımda telefon etti, işte bakan yapacak.
Evet.
Bu yanlış bir şey.
Ona birazdan girelim.
Yani böyle bir şey olmamıştır zannediyorum ama.
Evet. Böyle bir şey yok işte.
Sahiplenme.
Ee,
Bak böyle bir şey yok.
Basınımıza.
dinledik, evet. Mutmain olduk yani
Böyle bir şey yok.
Sahiplenmek var.
gerçekten.
Tepedeki, en tepedeki.
Mutmain olduk.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz arkadaşlar basına. Sağ olun arkadaşlar.